Hayat yolculuğumuzda insan hem maddi hem de manevi açıdan çeşitli zorluklarla karşılaşır. Kimimiz fakirlikten, kimimiz ruhsal yalnızlıktan, kimimiz de kalp huzursuzluğundan sıkıntı çeker. Bu zikir hem dünyada bereketi celbeder, hem de ahirette kabir yalnızlığında kulun yanında olur. Bugün sizlere zenginliği celbeden ve kabirde yoldaş olan çok değerli bir zikri paylaşacağız. Okunacak zikir: La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Anlamı: Eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane padişah olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Her gün yüz kere okunması tavsiye edilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş olur. Kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Bir rivayette ise şöyle buyurulmuştur. Her kim bu zikri her gün ve gece iki yüz defa yaparsa, Allahu Teala'dan ne isterse ona verir. Bu hadisi şerifi öğrenmek için Horasan'a gitmek bile azdır. Öylesine faziletlidir. Sevgili dostlar, paylaştığımız bu değerli zikirle hem kalplerimizi hem hayatımızı nurlandırma fırsatı bulduk. Unutmayın, La ilahe illallahul melikul hakkul mübin demek yalnızca bir söz değil, ruhunuzu Allah'a bağlayan, sizi manevi olarak güçlendiren bir yoldur. Bu zikir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği gibi, kabir yalnızlığında bir yoldaş olur. Fakirlikten kurtarır ve Allah'ın izniyle dünyada bereketi celbeder. Her tekrarı kalbinizi huzurla doldurur, ruhunuzu sakinleştirir ve Allah'a yakınlaşmanızı sağlar. Şimdi günün kalanında veya gece vaktinde birkaç nefes derinliğiyle bu tesbihi tekrarlayabilir, Allah'a yönelmenin huzurunu hissedebilirsiniz.
Küçük bir niyet, samimi bir kalp çok büyük farklar oluşturur. Sevgili dostlar, hayatın telaşı içinde unutmayın. Allah'a yönelmek, kalbinizi ona açmak her zaman en değerli ve en güvenli yoldur. Bu zikri her gün hayatınıza ekleyin ve Allah'ın rahmetiyle dolduğunuzu hissedin. Sevgili dostlar, şimdi videonun sonuna yaklaşırken biraz durup derin bir nefes alalım ve hatırlayalım. Hayat gelip geçici bir yolculuktur. Dünya ne kadar değerli ve çekici görünürse görünsün, gerçek huzur yalnızca Allah'a yönelmekte ve O'na teslim olmaktadır. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin diyerek kalbinizde O'na açtığınızda fark edeceksiniz ki en yalnız anlarınızda bile yalnız değilsiniz. O her daim sizinledir. Kabir yalnızlığında yoldaşınız, dünyada sıkıntı ve eksikliklerinizi gideren bir rahmet kapısıdır. Düşünün, her bir kelime, her bir nefeste kalbinize huzur doluyor, ruhunuz rahatlıyor ve Allah'ın rahmeti üzerinize yağıyor. Unutmayın ki Rabbimiz size her zaman yakındır. Siz sadece O'na yönelin, O'na teslim olun ve O'nun yüce isimlerini zikredin. Bu zikri her gün tekrarlamak sadece bir alışkanlık değil, bir farkındalık, bir hatırlatma, bir yolculuktur. Sevgili dostlar, videomuz burada sona yaklaşırken size son bir hatırlatma. Kalbinizde La ilahe illallahul melikul hakkul mübin olsun. Bu kelimelerle hem ruhunuzu besleyin, hem de hayatınıza bereket, huzur ve güven getirin. Rabbimiz hepimizi O'nun sevgisiyle, rahmetiyle ve nuruyla kuşatsın. Dünyada ve ahirette huzura, berekete ve güvene ulaşmayı nasip etsin. Amin.